Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Yeni bir challenge yapıyoruz. İlk Sahranur'a takas atana Sahranur çok güzel bir şey verecek.
Aha geldi Zeyno YT.
Ah be. Ben atacaktım ya.
<laughs>
Zeyno ne kadar şanslısın ya.
Hadi
Of ya.
Tebrik. Vay be.
Bendim o, bendim.
Tebrikler kazandın.
Ne kazandı?
Video oyunu. Video oyunu.
Ya.
Vay be, tebrikler kazandın.
Çok şanslısın Zeyno. Aa, bana yeni etiket geldi. Bak, sende bu var mı? Aa, kız sevindi değil mi?
Kanalıma abone ol. Sahranur TV'yi göster.
Serhan bak, sende bu var mı? Serhan, sende bu var mı?
Ben de onun farkısı var.
Bende yok. Bende var. Hadi ya.
Herhangi.
Hadi bakalım. Yeni bir aboneyi bekliyoruz. Ve ben yandan aboneleri yeniliyorum. Kontrol ediyoruz anlayacağınız.
O başka bir bu arada şeydi. Şimdi ilk üç takas atan. İlk üç takas atan.
Tamam, başka yok. İlk 3 takas atan mı? Nerede? Ay, bu anı kaçıramam arkadaşlar. Bu anı kaçıramam. Nerede lan? Ya kızım bir dur dur. Bir yerde dur. Ya yine benden önce.
Bir arkadaşlık attı.
<coughs> Ha, ben attım ama.
Çünkü bu çocuk takas atmıştı.
Hı. Beni niye siliyorsun ya?
Aa, bu geldi, tamam. Pams istiyor. Yapamam.
Arkadaşlar beni <coughs> adam yerine koymuyor.
Ama abone ol. Vay be, tebrikler kazan. Vay be, tebrikler. Pams değil oğlum.
<laughs> Pumps mı sanıyorlar?
Pams sanıyor.
Milleti sükutu hayale düşürme. Ayıcık mı veriyorsun? Ne veriyorsun?
Veremem, kusura bakma.
<clears throat> Ayıcık mı veriyorsun? Hı?
Evet.
Aa, benim de şundan var ya. Benim de şundanım olsun. Aa, benim hayvanım nerede ya? <laughs> Dur azıcık dans edeyim.
Çıkıyorum arkadaşlar böyle insanlardan. Ha,
Benim nerede ya?
vay be, tebrikler kazandın.
Vay be, tebrikler kazandın.
Başka bir şey vereceğim. Kaçırdın ayıcı.
Niye? Eşref saatine denk gelmedi mi? Çocuğum. Ne küçük kızım. Hem minnak kuşum. Eşref saatine denk gelmedi mi?
Değil.
Ay, parlakta mıydı o ya? Sahranur ya. Bana o devasa verdiğin ayıcığın adı neydi?
Watchful ayıcı.
<clears throat> Peki nerede?
Ha Deniz. Şurada Deniz bana şey atmıştı.
Hı.
Gitti mi? Ha, gitmemiş.
Gitmez ya. <clears throat>
Deniz'e hemen ne veriyoruz?
Çok büyük hayranım diyor.
Sahranur sen benim ayımı mı aldın?
Vay be tebrik.
Hırrrr, hırrrr, vallahi billahi.
Ah!
Bir hayvanım daha eksilmeyecek Sahranur senin şeyin yok mu ya labubun?
Var.
Versene kız bana da.
Hayır, bir tane var.
Aman. Labubu çok tutmadı galiba bu oyunda. Ha? Oh iyi oldu çok şükür Allah'ıma.
Bir aralar tuttu.
Ay Denizciğim ben sadık dost takas etmiyorum tatlım. Ama sana minnak bir hediye vereyim istiyorsan.
Ya bana ver ya.
Yo şey vereceğim, ister misin sarı papağan?
Hayır, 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 hayır.
Şaka şaka vermeyeceğim. Vermeyeceğim, kimseye vermeyeceğim. Bak kocaman ayıyı kucağıma aldım. Şimdi o beni sırtına alacak. Önce severim sonra binerim. Fıstık. Ay dur yine kucağıma aldım yanlışlıkla ya. Sahranurcuğum dilini eşek arısı mı soktu? Konuşur musun Sahranur?
Bir şey diyeceğim. Bana az önce kim şey attı?
Allah Allah.
Oğlum.
Konuşsana kızım. Konuş yavrum.
Hediye atmak için çıktım bu arada takastan.
Woohoo! Blop'tan da büyüğüm. Çok tatlıyım. Sen neredesin ya?
Ben de şimdi onun aynısını bin yapmaya gidiyorum. Hadi bakayım.
Neredesin? Ben seni göremiyorum.
Bin yapacağım.
Piu.
Bin yapıyorum arkadaşlar. Hem de Watchful Agent. Watchful Agent değil mi şey?
Watchful ayıcığın bunun başka renkleri bu kadar büyük böyle sırtına binilebilen oluyor mu? Var mı? Ay çok büyük hayranım diyor.
Büyük olmuyor.
Canım çok tatlısın.
Arkadaşlık attıysa kabul et.
Arkadaşız zaten biz onunla büyük bir ihtimalle.
Değilsin.
Hı? Ha, ekleyeyim dur arkadaş ekleyeyim.
Adı pembe değil.
Ekledim.
Arkadaşlar!
Hı?
Watchful Ayıcığım oldu hem de 1000.
Ne kadar da güzel, ne kadar da tatlı.
Turuncu. Pembe.
Panda kıymetli bir hayvan mı?
Hayır.
Vermeyeyim o zaman, ayıp. Vereyim mi?
Senden nefret eder.
Ayıp olur değil mi? Hiç vermeyeyim en iyisi. Ne yapayım?
Tabii ki ayıp. Aa, Sahranur TV koydu petinin adını.
Ya çok tatlı. Ay dur sadık takas istiyor. Ya ben hoşlanmıyorum Deniz. Ay blok veriyor bana. Teşekkür ederim. Bu muhteşem. Work of blob. Bu muhteşem.
Tövbe estağfurullah. O benim değil. Yemin ederim o benim değil. Biri bana hediye göndermiş. O peti hemen kaldırıyorum.
Hangisi?
Tövbe estağfurullah.
Hı, teşekkürler demiş.
Yemin ederim o benim petim değildi.
Ben bloba ne verilir?
Küfür yazıyordu üzerinde, çok özür dilerim. Hı?
Blob'un karşılığı ne olur?
Vardır senin bu.
Şu yılan bebek kötü mü? Nilüfer?
O güzel ama o vermez.
Hayır, buna bu kötü değil mi? Buna bu.
Hı.
Ne yapayım? Dur.
Şarkı
Ne?
Kalp koydum zaten. Çıkıyorum ben ya. İstemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Sahranur lütfen karışma.
Ayıp oldu kıza.
Kendi hayır, ayıp olmaz, ayıp olmaz. Ben bana geliyorlar. Denizciğim. Sevgiler saygılar. Öpüyorum tatlı kız. Ay yine sağlık dostu kız attı. Yok Deniz istemiyorum. İstemiyorum.
Dur, annem takas sevmiyor.
Aa, selfie çekiliyor benimle. Dur ineyim hayvanından da çıkayım bari. Deniz selfie çekiliyor benimle. Sahranur baksana. Çok tatlı ya. Açıyı bulmaya çalışıyor. Bakalım. Niye ağlıyorsunuz prensesler? Heh, Sahranur burada işte.
Annem takas sevmiyor yazdım.
Hı, evet. Aynen takas sevmiyorum. Gerçekten öyle.
Melek anne.
Herkese kalp kalp kalp. Bak ben gözüküyor muyum? Bak nasıl yapıyorum. Bak el hareketime bak. Bak el hareketimi görüyor musun? Bak el hareketime bak.
Gel Loli foto çekilelim.
Bak çabuk bak. Çabuk el hareketime bak. Evet.
Bence videomuzun sonuna gelelim.
Evet bence de gelelim. Hadi bakalım. Çok tatlı.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bin ayıcına bin.
Like atmayı bildirim. Ayıcıma mı bineyim? Dur bineceğim.
Ve bildirimleri açmayı sakın unutmayınız.
Bir dakika ben de. Ay ne kadar minik kalıyor.
Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.